Merhaba arkadaşlar. Ürünlerle ilgili işlemlere devam edelim. Ürün kaydetme işlemimizi, resim ekleme işlemlerimizi gerçekleştirdik. Şimdi ise bu ürünlerimizi listeleyelim. Bunun için Page klasörün içerisindeki table'ın içerisindeki data.html'e gelip buradan şeyi seçeceğiz. Bir tablo seçeceğiz. Şu navbar ve sidebar'ı kapattıktan sonra karşımıza direkt zaten bir data table geliyor. Burada şu cool 12'den, hatta bunu cool sm 12 yapalım. Burada daralttıktan sonra şöyle kapatacağım. Burayı daralttıktan sonra şöyle tabloyu komple kopyalayıp alıyorum. Ürünler.php'ye gelip şurada en üste çıktıktan sonra şu row satırımız var. Row satırını işaretleyip şurada şurada hemen row satırının bir üst alanına tablomu yapıştırıyorum. Kaydettikten sonra gelip sayfamı yenilediğimde buraya düzgün bir şekilde tablom oluşuyor. Hatta iki tane tablo almışız. İstediğimizi kullanabiliriz. Şöyle hemen gelip kontrol edelim. Bir tane table'ımız buradaymış. İçine epey bir bilgi eklemişler sağ olsunlar. Şuradaki karttan bir tane tabloyu komple siliyorum arkadaşlar. İkinci tablonun şu body etiketinden sonra şu tr'den alıp en yukarıya doğru gelip sadece bir tane satır bırakacağım. Şu body'yi gördünüz. Bir tane tr bırakmam yeterli. Sayfayı kaydettim. Gelip yenilediğimde burada sadece bir tane satır kalmış oldu arkadaşlar. Şimdi ise verilerimizi buraya çektirelim. Bunun için öncelikle product sayfasına gelelim. Birkaç tane test ürün eklemişiz biz buraya. Şu admin alanına tıkladıktan sonra burayı temizliyorum. Şu anda hiçbir kaydım kalmadı. Bir tane kayıt oluşturup bunu da şu alt taraftaki tabloda tekrardan ekleyelim. Ürün ne olsun? İşte kazak olsun. Örnek veriyorum. İşte bir şeylere ait yün kazak olsun. Ya da nasıl isterseniz öyle kullanabilirsiniz. Rengi beden, rengi beyaz, işte bedeni 43 olsun. Burada farklı bedenlerde ekleyebilirsiniz. SML tarzında. İşte elimizde de 100 adet olsun. Bunun da resmi şuradaki join olsun. Hatta bunun ismini değiştirelim.
SQL diyelim. Öyle kalsın. Bunu seçtikten sonra kaydet dedim. Ürünüm başarılı bir şekilde eklendi. Gelip veri tabanımı kontrol ettim. Burada düzgün bir şekilde ürünüm eklenmiş durumda. Öncelikle ürünümü çekeceğim sorgumu hazırlamam lazım. Burada renk ve bedenle ilgili alanlar kodları geliyordu. Bunun için SQL'e tıklayıp şu gereksiz alanlardan kurtulalım. Şimdi dedik ürünler tablomuzun içerisinde ürünlerimizi çekeceğiz. Şurada şu işlemi yapacağım. Buna T1 diyorum arkadaşlar. Tablo 1 manasında. Şurada bir as var gibi düşünebilirsiniz. Yeniden isimlendirme. Ama burada bunu yazmamıza gerek yok. Bu yani ürünler tabloma T1 dedim. Arkasından hemen inner join ile ikinci tablomu ekliyorum. Nedir bu? QP color tablom. Buna da T2 diyorum arkadaşlar. Yukarıdakinin mantığıyla. On deyip bağlantıyı açacağım. T1 nokta işte color code eşittir tablo 2'deki işte color koda. Bu iki alanı birbirine eşitledim. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Inner join mantığı. Inner join iki tane tablonun kesişimini alıyor. Yani ürünler tablosuyla renk tablosunun kesişimini alacak. Bunu da ID'lerine göre yapacak. Örnek veriyorum, T1'deki işte ürün ID'sini istiyorum. T1'deki ürün adını istiyorum. T1'de başka işime yarayan ne olacak? İşte quantity adet alanını istiyorum. T1'deki yine devam ediyorum. Şöyle baktım. Image alanımı istedim. Arkasında yine T1'de yani birinci tabloda işte neyi alalım? Statü alanını alalım. Diyelim ki T1'deki bu alanlar bizim için yeterli. Şimdi T2 istiyorum. Yani neyi ekleyeceğim ben T2'de? Rengini ekleyeceğim. Mesela şurada görmek istiyorum. T2'deki color desk'i görmek istiyorum dedim. Aynı mantıkta şurada hemen buranın altına gelip inner join deyip diyemedik. Inner join qp size dediğimde buna da tablo 3 diyorum. T3. Buna da on dedim. Açtım ve dedim ki T1'deki size code eşittir T3'teki size ID.
Bu alanlar birbirinin aynısı dedim. Yani bunu ifade etmiş oldum. Şurada renk açıklamasının hemen altına dedim ki işte T3'teki beden açıklamasını da getir dedim arkadaşlar. Şimdi burada aslında göstermek ve anlatmak istediğimiz şey PHP'de uzun süren işlemleri böyle basit SQL cümleleriyle bir araya getirebiliriz. 3 tablo, 5 tablo, 15 tablo gibi. Buradaki mantık şu, inner join mantığı. Inner join'de aslında aktardığımız resimde de biraz sonra göreceğiz. Inner join kesişimi alıyor. İşte right join sağ taraftaki ikinci eklediğimiz tabloyu alıyor. Left join sol tarafta birinci eklediğimiz tabloyu alıyor gibi bir sürü SQL diline ait işimizi basitleştiren işlemler var. Şimdi şurayı kopyalayıp buraya git diyorum arkadaşlar. Çalıştırdığımda ürün ID'si 1, ürünün adı kazak, rengi beyaz, işte size'ı dediğimiz işte bedeni 43, işte 100 adet vesaire var. Resim de bu, statüsü de bu diye bir açıklamamız düzgün bir şekilde geldi. Burada istediğimiz bütün alanları da ekleyebiliriz. Ve hatta şöyle de yapabiliriz. Ya ben böyle bir şey yazıyorum ama sen bana her şeyi getir de diyebiliriz. Böyle dediğimizde de 3 tane tablonun içerisindeki bütün verileri burada birbirine ekleyerek bize gösterecektir arkadaşlar. Yine tamamen bizim inisiyatifimize kalmış bir olay. Şimdi SQL sorgusunu göster dedim. Demin kopyalamıştım. Tekrar buraya yapıştırıp çalıştır dedim. Düzgün bir şekilde çalıştı ve verilerim karşıma geldi. SQL'in içerisindeki bu cümlemi alıp şimdi PHP'deki işlemlerimi gerçekleştireceğim. Şuna ihtiyacım yok. Bunu kaydetmeme de gerek yok. Şimdi ürünler tablomun içerisinde tek bir tane kayıt oluşturmuştum arkadaşlar. Şimdi şuraya hemen bir PHP tagımı açıp bir SQL değişkeni oluşturup buna sorgumu atıyorum arkadaşlar. Şimdi sorgum burada kalsın. Kaydedelim. Şimdi datanın içerisinde, class'ımızın içerisinde şeyler oluşturduk. Veri tabanı işlemlerini yapan sorgular oluşturduk. Fonksiyonlar oluşturduk. Şimdi çeşitli fonksiyonlar oluşturmamızın sebebi burada arkadaşlar, hani farklı şekilleri de görün. İsterseniz böyle direkt bir alana hitap eden bir sorgu oluşturun. İsterseniz mesela sadece renk sayımı ile ilgili bir fonksiyon oluşturmuşuz veyahut da bedenle ilgili bir fonksiyon oluşturmuşuz. Veyahut da genel geçer fonksiyonlar oluşturabilirsiniz. Obje tanımlı, obje şeklinde bize veriyi döndürmesi için obje veyahut da assoc tarzındaki dizi şeklindeki döndürmeleri tekrar tekrar görün diye bu işlemleri yaptık. Şimdi çeşitli fonksiyonlar oluşturabilirsiniz. Bunları siz de kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bir eğitim serisi olduğu mantığında olduğu için bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bu fonksiyonlarımızdan bir tanesini kullanalım. Ve hatta isterseniz yeni bir fonksiyon da oluşturabiliriz. Bu çok önemli değil. Aynı bu mantıkta. Temelde yapılan işlemler aynı. İki tane işlem gerçekleştiriyoruz. Ya query ile ya da prepare ile veri tabanından veriyi getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu süreçte dışarıdan veri almayacağım için select işleminde query işlemi daha hızlı gerçekleştiriyor. Buraya gelip işte PDO query object'i kullanabilirim. Şurada aldım PDO query object'i ve şuradaki geri kalan işlemlerimizi basit, basit bir şekilde gerçekleştirelim. Dedim ki işte statement diyelim eşittir. Benim bir admin class'ım vardı. Bu admin class'ımın içerisinde PDO object query adında bir fonksiyonum var. Bu fonksiyonuma sadece SQL değişkenini göndermem yeterli. Şimdi geldim, baktım, sadece SQL değişkenini göndermem benim için yeterli. İşlem başarılıysa veriyi bize döndürecek, başarısızsa false döndürecek. Burada şu işlemi yapsam sağlıklı bir iş yapmış olurum. If derim. Eğer benim statement işlemim, yani veri tabanına soru sorma, sorgu sorma işlemim başarılı ise sen bana şöyle bir yapıp bir for each döngüsü başlat. Bu for each döngüsüne statement'ımı atıyorum. As deyip buna işte product dedim. Product dememe gerek yok. Ve hatta buraya gelip buna şey de diyebiliriz. Product. Burada ürünler var. Bu ürünlerin şeye çeviriyorum. Bu ürünlerden ürün elde ediyorum dedim. Şurayı alt satırı alırsak daha iyi olacak. Şurada bir tane süslü parantezimi açıp gerisini kapatıyorum. <coughs> Evet, biraz kodumu düzenledikten sonra ürünleri çekmek için veri tabanına soru sordum. Eğer bu sorgum başarılı bir şekilde geri döndüyse bana bir for each döngüsü başlat. Ürünlerin içerisinden ürünü elde edeceğim dedim. Şurayı silip hemen bir buranın içerisinde yeni bir td oluşturuyorum. Şimdi kaç tane veri çekeceğim? Bu aslında burada belli. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kolon istemişim. Burada birincisi burada 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane kolon dedim. Hemen bunların hepsini birden seçip buranın içerisinde PHP taglarımı açıp Ben print kullanıyorum. Siz burada echo'da kullanabilirsiniz. Product'ün içerisindeki değerleri çekeceğimi belirttim ve şöyle kapattım. Hangi alanlarımı alacağım? İşte Product ID alacağım dedim. Hop getirdim. Obje tabanlı olduğu için buraya yapıştırdım. Şimdi bu şekilde bir çalışma işlemi de gerçekleşebilir. Şöyle de yapabiliriz. Alanlarım belli burada. Şöyle aşağı doğru indim. Hepsini birden tek seferde seçtim. Geldim. Şuraya hepsini tek seferde yapıştırabilirim. Kaydetme işlemini gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar hemen yine burada tr'nin altında yukarıda başlattığım koşul ifadelerini ve for each'i kapatacağım. Bu işlemi yaptıktan sonra ufak bozukluklar olabilir. Hemen gelip sayfamızı yenileyelim. Evet, gördüğünüz gibi kolon ve sütun alanlarımız eşit olmadığı için bu şekilde geldi. Ama temelde işlemimiz doğru. Başarılı bir şekilde verimiz bizim karşımıza geldi. Şimdi bu alanları kopyalamıştım az önce. Şu işlemi de gerçekleştireceğim. TH deyip kolon alanlarımı da aynı hale getireceğim. Hatta şöyle de yapabilirim. Yine aynı bu verilerimi alayım. Sonra üzerinde değişiklik yaparız. Aldım. Buradaki verilerimi getirip buraya yapıştırdım. Hatta şuraya alayım. Şöyle en aşağı doğru geldim. Dedim ki kardeş benim burada TH'lerim var. TH'leri kapat. Burayı düzelttikten sonra footer'da da aynı işlemi gerçekleştireceğim. Ama direkt buraya yapıştırmam yeterli olacaktır. Yanlış eklemediysek. Evet, doğru ekledik. Gelip sayfamı yenilediğimde ürünlerim düzgün bir şekilde listelenmiş oldu. Bu isimlerle siz istediğiniz gibi yine oynayabilirsiniz. Şimdi resmin görünmesini istiyorsak burada resimle ilgili işlemimizi gerçekleştireceğiz. Statü ile ilgili bir fonksiyonumuz vardı. Yine bunu kullanabiliriz. Burada ürünümüzün ID var, ID'si var. O ID'ye göre de çeşitli işlemler gerçekleştirebiliriz. Şu statü alanıyla resim işlemini halledelim hemen. Statü alanı için burada class'ta bir fonksiyon oluşturmuştuk. Get statü diye. Aktif, pasif veyahut da belirsiz tarzında geliyordu. Bunun için şunu dememiz yeterli. Şurada ya benim şöyle bir boşluk oluşturalım. Admin class'ımın içerisinde get statü diye bir fonksiyonum var. Sen çalışmadan önce bu fonksiyona tabi ol diyebiliriz.
Bunu dedik. İkinci alanımız image ile ilgili olacak. Bunu birazdan tekrardan kontrol ederiz. Gördüğünüz gibi bir yerine aktif geldi. 2 olsa pasif yazacaktı. Hatta çevirelim. Ürünlerimize gelip statüsünü 2 yapıyorum arkadaşlar. Şimdilik manuel yaptım. Gördüğünüz gibi pasife döndü. İkinci işlemimiz resim alanımızı göstermek. Resim alanını veri olarak buraya gönderiyor ama biz bunu nereden alacağız bu verimizi? Dizinden alacağız. Dizinini belirtmemiz gerekiyor. Şimdi image klasörünün içerisinde olduğu için bu verimiz şuraya gelip şuradaki image'i alacağız. Burada image alanımı başlattım. Href veyahut da src ile çalışıyor zaten. Image alanını dedim. Şimdi src alanına az önceki kodumu yapıştırdım. Altında şimdilik bir şey yazmasına gerek yok. Şimdi şurada PHP kodumun hemen başında klasörümün dizinini belirtmem gerekiyor. Bir üst dizinin içerisindeki images'in içerisinden gelecek bu veri dedim. Geldim. F5 ile yenilediğimde aslında image'im geldi. Şimdi image gördüğünüz gibi SQL join, az önce yapmış olduğumuz işlemle ilgili bir resim. Şimdi burada bir left join örneği var A sütununda. İkinci alanda bir left join'in sadece yani kesişim kümesinin dışındaki işlemlerle ilgili işlemlerimiz var. Sadece kesişimini alabiliriz. Inner join'le full outer join alabiliriz. Bunun gibi böyle işlemlerimizi kolaylaştıran join işlemleri var. Şekilleri var. Şimdi burada da resmimizin istediğimiz gibi durması için bir style vermemiz yeterli olacak. Şurada bir style verelim. İşte width yani genişliğine örnek veriyorum 150 piksel dediğimizde yüksekliği de otomatik olarak ayarlanacaktır. Sayfamı yeniledim ve image'imi burada gördüm. Yine istediğiniz gibi buraları boyutlandırabilirsiniz. Bir ürün daha ekleyelim. Sandalye olsun işte.
Hızlıdan rengi işte siyah olsun. 41 diyorum ama bunu yine farklı şekiller yapabilirsiniz arkadaşlar. Elimizde 10 tane olsun. İşte böyle bir SQL enjeksiyonu buraya aktaralım. Kaydettim. Yeni ürünüm eklendi. Gelip sayfamı yenilediğimde ikinci ürünümü de burada düzgün bir şekilde görebilirim. Şimdi bedenlerle ilgili siz ekleyebilirsiniz diyorum ama şurada beden alanına gelip örnek veriyorum. İşte neydi az önce? İşte S beden var, M beden var, L var, işte X large var diyebilirsiniz. Gelip sayfamı yenilediğimde burada bu diğer bedenlerim de var. <coughs> İşte şuraya bir tane yelek eklemek istedim. Plastik yelek olsun. İşte beyaz olsun. Medium bedeni olabilir. Rastgele bir şeyler giriyorum. Bir logo PNG'miz olsun. Kaydettim. Verim düzgün bir şekilde eklenmiş oldu. Burada gördüğünüz gibi. İstediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Eğer ürünlerinizde beden özelliği yoksa bu alanı komple formdan ve veri tabanından da kaldırabilirsiniz. Ve hatta bir varyant işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde devam edebiliriz. Şimdi ikinci bir alanımız, ikinci bir konumuz bu tabloyu diğer alanlarda, diğer yerlerde, örnek veriyorum hakkımızda alanında şu kullanmış olduğumuz şu alanlarımız var. Bu alanlarda tabi edebiliriz. Hemen formu ayarlayabiliriz bu şekilde. Şurada öncelikle başlığını düzeltelim. Ürünler olarak listeledim. Bunun için template'imizin içerisindeki footer'a gelip şöyle yukarıda değil. Şurada example olarak data bilgisi vermiştik. Şu example 2 silebiliriz. Bu ikinci örneği kullanmayacağız. Hiçbir zaman kullanmayacağız gibi şu anda. Şurayı kopyalayıp aynısını hemen altına yapıştırdıktan sonra ya şuradaki bizim tablomuza example 2 tablosu demişiz buna. Örnek veriyorum. Buna da product table diyebiliriz. Ya böyle ID'li bir tablom daha var deyip bunu da data table'a çevir dedik. Burada farklı şeyler yapılabilir. Örnek veriyorum, şu alanları istemiyor olabiliriz. Onun için özelleştiriyoruz. Veyahut da şu colvis alanını istemiyorumdur. Buralarda görünmesine gerek yoktur. Bu değişikliği yaptıktan sonra gelip burayı yenilediğimde Tabi burası değil. Ürünler tablosuna gelip yenilediğimde burada görünmesi gerekirdi normalde. Bir kontrol edelim. Bir sıkıntı gözükmüyor şu anda. Bir bakalım. Product table dedik. Ürünler tablosu. Table ID product table dedik. Normalde footer'da bu işlemin gerçekleşmesi gerekirdi. Şöyle sadece product diyelim. O aradaki tireden kaynaklı bir sıkıntı yaşamış olabiliriz. Evet, aslında burayı bir data tablosuna çevirdi. Data tablosuna çevirdi ama burada şeyler gelmedi. Butonlar gelmedi. Butonların gelmeme sebebine bir bakmamız gerekecek. Orayı bir inceleyelim. Şurada example bir wrapper var arkadaşlar. Orayı gözden kaçırmışım. Şurayı tıkladıktan sonra şu example bir wrapper'ı da products diye değiştirmemiz gerekecek. Evet, gördüğünüz gibi burada da bilgilerimiz düzgün bir şekilde gelmiş oldu. Excel'e aktar dediğimde Excel'e aktarmış olduk. Tabi bu tabloya eklenen alanlarla ilgili veyahut da şu alana eklensin, bu alana eklenmesin gibi işlemler de var. Bunlarla ilgili daha sonradan bir çalışma gerçekleştireceğiz. Başka ne ekleyebiliriz? Burada ürün düzenleme ile ilgili işlemler gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Bunları da bir sonraki derste ele alalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.